Evet, bu parçamızı da Yusuf Gürel başkanımıza, abimize armağan ediyoruz. Kendisini seviyoruz. Değerli bir abimizdir kendisi. Ona gelsin bu parçamız. Bir delinin delisiyim, aklımı başımdan aldı. Bir delinin delisiyim, aklımı başımdan aldı. Sanki onun kölesiyim, ömrümü elimden çaldı. Sanki onun kölesiyim, ömrümü elimden çaldı. Uzak olsan özlüyorum, yakın olsan doymuyorum. Ne yapayım bilmiyorum, bir delinin delisiyim. Uzak olsan özlüyorum, yakın olsan doymuyorum. Ne yapayım bilmiyorum, bir delinin delisi.